Kulak enfeksiyonu olan bir çocuk uçak yolculuğu yaparken nelere dikkat etmeli demiş izleyicimiz.
O önemli bir, bu sadece çocuklar için değil, erişkinler için önemli bir şey için.
Erişkin değil mi? Yani ciddi ağrılar olabiliyor bazen uçakta inip kalkarken.
Evet, çok kötü. Yani eğer bir enfeksiyonunuz varsa, tedbir almadan uçağa biniyorsanız, uçağın havalanması kalkışı sırasında ve hatta ondan daha kötü inişi sırasında kulak ağrıları oluşabilir.
Evet.
Ve buna bağlı çok şiddetlidir bu kulak ağrıları, kulak zarında yırtılmalar meydana gelebilir. İşte kulak enfeksiyonum var ya da biz teşhisini koyduk. Hasta bize derse ki benim uçuşum var, ne yapayım? Ya da anne baba çocuğu için aynı şeyi sorduğu zaman mutlaka uçağa binmeden önce özellikle burnunu yıkamasını, ya hastalık geçmekteyse serum fizyolojikle veya o tip solüsyonlarla yıkamasını yahut da eğer akut bir tablosu varsa işte bu dekonjestan dediğimiz o 3-4 gün kullandığımız lokal damlalarla uçağa binmesini, yani onu damlatıp o şekilde uçağa binmesini mutlak şiddete tavsiye ediyoruz.
Evet.
Bu çocuğun hak veya erişkinin büyük oranda rahatlamasına yol açıyor. Çok dayanılmaz bir ağrı olduğunu söylüyor bunu yaşayan insanlar. Özellikle uçağın iniş sırasında.